Herkese selam arkadaşlar, ben Yalnız Kurt. Bugün sizlerle birlikte Rocket League oynuyoruz. Yeni bir seri arkadaşlar. Yanımda Malzinho Mami var.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
İyi seyirler. <laughs>
Dur bakalım, kaleci olacağım ben bu el. Yani mod gelmiş arkadaşlar, pizza partisi diyor. O moda dönüyoruz. Bakalım.
Diyetteyiz ama yine de video ayağını oynayacağız.
Yani video ya abi, video ya. Neyse.
Yoksa işimiz olmaz pizzayla.
Biz kaleciyiz burada.
Tamam.
Neyse. Top kaleye yaklaşmaz. Siz ileride durun. Siz ileride durun. Zaten adamlar dört dört değil mi bu? Aynen.
Şey değil mi? Çakma Mourinho hocalığı var ya sizlere için.
Ha.
Açtım onu.
Ay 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 ay.
Çok iyi. Vuracağım kafayla.
Hadi. Ah be.
Sürüyorum.
Sür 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 sür.
Attım pası.
Kaledeyiz abi. Bir iki tane gol atak kaleden çıkarız ya.
Sıkıntı yok.
Tamam, uzaklaştırdık abi topu. Pizzayı daha doğrusu.
R, R, R. Tamam.
Ra ra ra. Hayır, yedik galiba.
Arkadaşlar R'ye basınca R'ye basınca özel gücü kullanıyoruz.
Yedik galiba.
O yüzden R diyoruz.
Aynen. Öz...
Dümenden, dümenden orada yorum yapmayın. R, R, R ne diye.
Aa, değil mi? <laughs> Aa, burada burada yapacak bir şeyimiz yok.
Yani biri bilmeden hareketler yap.
Ama bak, diğer özel güçler de olsa daha güzel olmuş. Böyle pizzayı yapıştıracaksın abi, götüreceksin ondan sonra.
Ayak vuracağız değil mi? Bot, botsa vuruyordu ya.
Hmm. Bak bunlar da öğrenmiş ha, sürmeye oynuyor topu, vurmaya değil.
Tamam. Özel gücüm var.
Açtım içeriye.
Vurdum.
Hadi. Gol.
Helal be.
Sana verdi asist. Ah be.
Oğlum kime verecek başka?
Ya bize vermesi lazım. Baksana bak ne güzel çıkartmışım.
Pasa bak şu pasa. Bak pasa bak. Zınk. Evet arkadaşlar.
Lacivert.
Bu serinin daha çok gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara şu an dakika yazmanızı bekliyoruz.
Evet, şu an dakikayı yazan herkes arkadaşlar birer tane roketlik hediye edeceğiz.
Şu anki dakikayı <laughs> Paralı, paralı bir oyun.
Epic Games'e girerek arkadaşlar. <laughs>
<laughs>
Talihsiz bir gol yedik. <laughs> Yorumlara beğenin.
Yapma abi onu. Aklıma geldi de ben söylemedim.
<laughs> Oy, biri patladı. Kim patladı? Birini patladı. Arkadaşlar Mourinho'nun patlaması gibi birisi patladı.
Of. Oy. Oy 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 oy.
Attın golü. Ah be. Duvardan son anda var ya. Gideyim şuradan bir nitro alayım ya. Şimdi nitro herhalde otomatik doluyor kendi kendine, ben anlamadım da.
Bizim kaleye vurdum. Sorry.
Zınk. Ne diyor uçluk lan adamla?
Evet, buradan da yorumlara her videoya yorum atan Musa'ya selam olsun. Musab mıydı?
Musab, Musab Yıldız. Musa.
Musab Yıldız, sana da selam olsun.
Musa kardeşim sen de selamsın.
Şu an video izliyorsan burayı da etiketle. Bakalım gerçek izleyici misin?
Bakalım yoksa sadece girip yorum mu atıyorsun?
Ha. <laughs> Musab yeme bizi Musab.
Musa.
Evet, bu arada golümüzü de attık. Hat-trick'imiz geldi.
Hat-trick. yirmi dört puanımız varmış, çok az. Yani bundan videoda izleyeceğiz puan aldık.
Erzincan'a. Buradan Emre'ye de Emre'ye de hemen selam yolla.
Emre?
Erzincan'la Erzincan'la Emre.
Erzincanlı Emre kim? Neyse Erzincan.
Bizim Emre işte.
Ha, bizim Emre. Ha, bizim buradan da bizim Supreme Emre'ye. Şimdi.
Süper Emre mi oğlum o Samet o?
Ha, o Samet'ti değil mi? Dur. Ben isimleri karıştırdım, pardon.
<laughs> O Emre oğlum bizim Esmer Emre.
Ha.
Evet, buna da selam olsun. İkisi de onu da yollayacağız.
Neyse Supreme sen de yorum yaparsın bakalım dinliyor muymuş? Hani orada bir yazım yanlış oldu mu hesabı yaptık.
Aynen. O T-Rex Samet.
O T-Rex. Bak şimdi bak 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 tık. Topu nasıl kestim ama?
Çok iyi.
Pizzayı. Pizzayı kestik arkadaşlar.
Aynen. Buradan Emrecan Önal'a da selam olsun. Rocket League'i bize öğreten adam.
Ben Rocket League harbiden sevdiğin adam Emrecan Onar'la buradan selamlar. Sen de izliyorsan kardeşim sen de bir yorumunu bekleriz.
Şu an ondan şu an ondan abi şu an ondan çok daha iyiyim. Hatta yiyorsa gelsin V S.
Aha.
Yani çok net.
Buradan buradan meydan okuduk. Videonun başlığı bu. Emrecan Onar'a meydan okuyoruz.
Ha, yani imkanı yok. Yani hatta e-sporcuları da alsın yenemez beni.
Yok abi.
İddiamı da koyuyor.
Ya gelsin Zügoç gelsin Zügoç ya. Hayırdır bir v bir.
Göçmen gelmez.
Zügoç gelsin abi.
O bizim adamımız. Bizim adamımız bize saldırmaz.
Gönder abi pizzayı. Gönder pizzayı. Gönder siparişe.
O Minecraft'ın ismi neydi ya? Ahmet neydi?
Ahmet Aga.
Emrecan'la kavga eden. Ahmet Aga. Ahmet Aga böyle saldırmakla benzemez.
Ahmet Aga.
<laughs> Yiyorsa bize de saldır.
Oy kim çıkarttı? Helal lan Miami.
Ben ben.
Helal lan Miami. Lan oradaki bu sal bari he. Zınk.
Arkadaşlar ee, buluşma partisi yapmayı düşünüyoruz.
Zınk.
Hocam bir şey söyleyeceğim.
Hı. Asist verdi ya.
Buluşma buluşma partisi yapmayı düşünüyoruz. Cevahir A V M'de.
Buluşma partisi mi?
Aynen Cevahir A V M'de. İstiyorsanız yorumlara yazın. Cevahir A V M'de bizle iki takipçiye yemek ısmarlayacağız.
O iki takipçi yemek artı iki takipçi S iki C'nin forması arkadaşlar.
Aynen.
Biliyorsunuz S iki C Espor'dayız biz de.
Oo, aynen. Gelmek isteyenler bu videonun hemen bu dakikaya bir etiket atsınlar.
Ben çıkıyorum lan çık. Topu sürecektim. Süremedim topu.
Katılmak istiyorum yazıp videoyu beğensinler yeterli.
Top nerede? Heh. Dur birazcık gidelim. Aa aslında var ya şeye özel gücü kullanıp topu sürsen daha mı iyi sürersin acaba? Hmm.
Hızlandırırsa topa diyeceğiz diye.
Hızlandırabilir seni. Bak mesela. Ah be bir çarpmasa var ya uçacaktım oradan gidip.
Oo, güzel yaptı. Güzel yaptı.
Arkadaşlar bu arada bu videoyu Ramazan'dan sonra çekiyoruz. Onu da bilgilendirelim.
Aynen, Ramazan'dan sonra arkadaşlar.
Pizzaya vurmayız yoksa biz pizzaya vurmayız yani yemeyiz de.
Ya İtalyan markası arkadaşlar. İtalya'nın yani üretmiş şey yani. Biz, yani bizde değil.
Ye vurmalı. Ye vurmalı.
Gevurmalı, aynen öyle, gevurmalı arkadaşlar.
Ya sonra takipten çıkmayın. Boykot etmeyin bizde.
Aynen öyle. Buradan da büyük yapısa selamlar olsun.
Lan sallama. Olmasın. <laughs>
<laughs> Oy, nasıl engelledim ama. Buradan da kralsın kraliçesin diyoruz. Asıl kraliçe sensin diyoruz Aybük Yapısa'dan.
Agah gelecek diyorlar, gördün mü? Yavuz'un babası şeyine.
Şey mi? Albay Nazım.
Bahar'ın Albay Nazım.
Albay Nazım.
Oğlum Yavuz'un yine şey sevgilisi öldü.
Ya adam bir adam harbiden zınk uf gole bak, gole gole.
<laughs> Ama kanka şanslı şans. Bu gol de Albay Nazım'a gelsin.
Bu gol de Albay Nazım'a gelsin arkadaşlar.
O zaman bu videoyu bu dakikayı <laughs> etiketleyip teşkilat izleyenler de yazsın yorumlara.
Teşkilat izleyenlerden buradan da bütün teşkilat sevenleri teşkilat final yapmasın arkadaşlar. Yorumlara teşkilat lütfen final yapmasın diyerek de yorum yapabilirsiniz.
Aynen.
Arkadaşlar. <clears throat>
Evet, devam edeceğiz yamultmaya.
Yamultmaya devam.
Çalışmaya devam. Can Savaş'a selam olsun.
Can Savaş.
Herkes tanımaz.
O zaman ben de buradan birine selam gönderiyorum.
Orada
Kime gönderse? Kadir Hoca'ya buradan selamlar.
Kadir Hoca'nın da tanıdığı bir adam zaten Can Savaş. <laughs>
Oy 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 oy, topu ne güzel sürdük. Oha, top nereye gitti? Pizza pizza pizza. Top demeyi kes artık şunu, pizza. Heh. Çok güzel.
Gol yemeden kazanalım o zaman maçı.
Vur.
Bir challenge olsun.
Lan ne oldu? Aa, şey yapmışım, chat'e yazmışım yanlışlıkla. Elin şey R'ye basacağımı T'ye basmışım.
Maç challenge olsun, gol yemeden bitirelim. <laughs>
Evet evet. Challenge'ımız çok kısa bir şekilde bitti arkadaşlar.
Yaz YouTube başlık. Dünya rekoru.
Dünya rekoru.
Dünyanın en kısa biten challenge'ı. Devam ediyoruz. <laughs>
Durdurdum topu, hadi.
Yediğimiz golleri keselim editör.
Yediğimiz golleri kes editör. Ne oldu lan orada?
Editör kim? Fatih Durak mı?
Editör Fatih Durak abi. Oy.
Buradan ona da selam olsun.
Hadi oy, asist aldık gene. Gene yazdık o asisti. Gene yaptık o asisti.
Bu arada Sinan Engin'in Instagram adresi Sinan Engin. Bunu da söyleyelim.
Ha bak, önemli bilgi.
Takip edelim. Dünyanın en şık giyinen insanı.
Tabi Tadiç'ten sonra arkadaşlar. Tadiç önemli bir isim biliyorsunuz.
Yapmaz. Sinan Engin'dir.
Lan bana vuruyor bizim adam. Bak şimdi topun önünü nasıl keseceğim pizzanın önünü. Hop. Güm. Ortayı kestik. Yapıştırdık. Aa vuramadım. Vuramadım.
Hocam sana bir soru sormak istiyorum. Bu sene video çektiğin adamın ismi neydi?
Bu sene mi?
Hayır, video çektiğin adam vardı ya. G T A, M T A bir şeyler.
Ye tamam.
En son video çektiğin videonun ismi neydi?
P U B G. Uğur abi.
Hayır oğlum ya. F M falan oynadın.
Kim ya?
Batulay mıydı neydi?
Ha Batulay, ha Batulay Batulay ha polis oyununu diyorsun sen.
Ha Batulay Batulay.
Heh.
Rocket League'de kendinin en iyisi olduğunu düşünüyormuş. V S çağırıyorum onu da.
Aa bak buradan da Batulay'a diz.
Hatta senin kanalında video çekebiliriz. Roman şey V S videosuna.
Aa bak sarabilir sarabilir arkadaşlar. Siz de istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın bunu.
Yani Batulay'ı parçalayacağımı düşünüyorum.
Oo. Oha gol sevincine bak. Edin Dzeko'yu gördüm. Arkadaşlar gördünüz mü, Edin Dzeko vardı şeyinde, e, gol patlamasında dinozor devrinden. Bak aa bak Edin Dzeko bak. Edin Dzeko'yu dövdüler. Ulan gene dövdüler adamı anasını satayım ya. Buradan Dzeko'ya da selamlar olsun.
Dzeko izliyorsan yaz bize de.
Yok izliyorsan yazın sana bir forma hediye edeyim ya. Zınk. Ah be. Kaç puanla oynuyoruz? Mami'ye bak yirmi puanla oynuyor. Mami yirmi puan nedir Mami? Rezalet oynuyorsun Mami. Hayır abi her dakika yiyoruz ya.
E,
Her dakika yiyoruz ya. Livakovic gibiyiz anasını satayım. Kaleye gelen üç top üçü de gol. Allah birini patlattık orada ha. Çok güzel kestik önünü. Biri benle birlikte pizzayı sürükledi az önce.
evet gidiyorum.
Bas.
Cristiano Ronaldo.
Bas. Ronaldo dos Santos Aveiro.
Artık yaş biri durdursun şu adam artık. Abi.
Zınk açtım ortayı.
Vuruyorum. Olmadı.
Nereye vuruyorsun abi? Nereye vuruyorsun? Çok güzel orta açmıştım oysa ki. Hii.
Yapma yapma ya.
Abi bizimkiler bizimkiler rakibe bildiğin orta açtı ya.
Yapma ya.
Orta fırsatını verdi ya.
Lan sen yapmışsın. <laughs> Ay Allah'ım ya. Hmm.
Evet.
Evet, kestik.
Evet kestik.
<laughs>
Bir daha bir dahaki şeye geçtik.
Bir dahaki maçı açıyoruz. Arkadaşlar bizde dalga dümen yok. Biz direkt hangi maçı oynuyorsak onu <laughs> yayınlıyoruz. Yendiğimiz maçları koymuyoruz sadece. Yani on maç oynayıp sadece yendiğimiz maçları koymuyoruz. Batulay gibi değiliz biz. Oğlum bir yorum yapsana.
Yorum yorum yoktur arkadaşlar.
E, yalan mı?
Evet. Hayır.
<laughs> Ya Batulay yapıyor mu?
Hadi bu şutumuzu attık. Yani Mami'nin dediği gibi arkadaşlar biz ee, realisti bir insanız. Realistiyiz yani biz.
Aynen o şekilde.
Realisti nedir diye sorarsanız arkadaşlar, onu da bir sonraki videomuzda gayet güzel bir şekilde açıklarız.
Aynen. Bir de takipçiler özel. Herkese değil.
Aynen öyle arkadaşlar. Abone olanlara özel. Hmm.
Arkadaşlar bu futbol, top yuvarlak. Top da olmasa bu da bir pizza. Bu da yuvarlak. O yüzden kaybetmek yok.
Yuvarlak demeyelim de oval oval gibi ovalimsi bir şey işte yani.
Kaybetmek de var, kazanmak da var.
Aynen altı oldu anasını satayım.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Lan top bu tarafa gelir diye pizza bu tarafa gelir diye bu tarafa doğru şey yapmıştım. Hop yedi oldu.
Evet, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
<laughs> Toparlayacağız, toparlayacağız. Toparlıyorum.
<laughs> Mehmet Topal.
Her toparlıyoruz. Biz iki kişi miyiz şu an ya? Evet, iki kişiyiz.
Evet. İki kişiyiz oğlum.
<laughs> Olsun. Video başlığı çıktı iki ve yedi.
Yapma be, hadi son saniye golü, son saniye golü.
Bizim kale.
Oy, birini patlattık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir maçtı. Muammer'e bırakıyoruz videoyu.
Evet arkadaşlar, yani güzel iki tane maçımız oldu. Yani gördüğünüz gibi sadece kazandıklarımızı atsak milletler hep kazandığını atıyor. Bu adam hiç kaybetmiyor mu hesabı. Yani oyuna daha yeni başladık. Bakalım neler olacak ilerleyen zamanlarda. Kanala abone olup video like atıp yorumlarda arkadaşlar. Yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz.
Kal.
Görüşürüz. Bay bay.